Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün 11 Ağustos tarihinde dünyanın farklı bölgelerinde gerçekleşen önemli olayları sizlerle paylaşacağım. Haydi, tarihsel bir yolculuğa çıkalım ve 11 Ağustos'ta meydana gelen olaylara göz atalım. Fransa'da kültürel etkinlikler ve sanat sergileri. 11 Ağustos tarihinde Fransa'da çeşitli kültürel etkinlikler ve sanat sergileri düzenlendi. Sanatsal eserlerin tanıtımı ve kültürel zenginliklerin paylaşımı büyük ilgi gördü. Güney Afrika'da iklim değişikliği protestoları. 11 Ağustos tarihinde Güney Afrika'da iklim değişikliği ve çevre koruma için yapılan protestolar gündemdeydi. Halk, iklim değişikliğine karşı farkındalık oluşturmak için sokağa çıktı. İtalya'da turizm ve tatil sezonu. 11 Ağustos tarihinde İtalya'da turizm ve tatil sezonunun etkileri tartışıldı. Ülkenin turistik bölgelerindeki hareketlilik ve turizm sektöründeki gelişmeler incelendi. Çin'de Teknoloji ve İnovasyon Fuarı. 11 Ağustos tarihinde Çin'de düzenlenen Teknoloji ve İnovasyon Fuarı, yeni teknolojilerin ve yenilikçi ürünlerin sergilenmesine ev sahipliği yaptı. Teknolojiye olan ilgi büyük oldu. Amerika Birleşik Devletleri'nde siyasi gelişmeler ve kamuoyu tartışmaları. 11 Ağustos tarihinde Amerika Birleşik Devletleri'nde siyasi gelişmeler ve kamuoyu tartışmaları önemliydi. Ülkenin siyasi gündemi ve toplumsal konular ele alındı. 11 Ağustos tarihinde gerçekleşen bazı önemli olayların bir özeti. Tarih, sürekli olarak şekillenen ve değişen bir olgudur ve dünya çapında her gün önemli gelişmeler yaşanmaktadır. Bu nedenle tarihsel olaylar hakkında takipte kalmak önemlidir. Umarım bu video sizin için bilgilendirici olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.